Herkese merhabalar, hayırlı günler. üç dört gündür ortada yoktum. Vlog atamadım. Çünkü işlerimiz yoğun, oturuyorum. Yani oturuyorum derken e, iş gösteriyorum. Yani yoğun bir şekilde. O yüzden vlog atamadım. İşte annemlere de gidemedim. Buradan belirtmek istiyorum. E, bugün iş çıkışı malzeme almaya gideceğiz. Oraları çekmek istiyorum sizlere. İnşallah gidersek çekeceğim. Böyle hemen hızlı hızlı. Umarım çekerim diye düşünüyorum. Ee, belki çıkışta anneme gidebilirim. Anneme de gidebilirim. Çünkü bayağıdır da görmedim. Gerçi yarın da cumartesi, hani giderdim yanına ama belki ya da bu akşamdan giderim, bilmiyorum. Biraz oturup eve dönerim. Ee, öyle. Benim bir günüm böyle okulda, yani burada geçiyor. Okul gibi burası.
Karı yedi bir tane.
Ben anneme geldim. <laughs> Şey, babam ee, fındık şey yapmış. Ne bu? Fındıkçıya vermişti fındıkları. Bu şekilde.
Hı. Aha kadar.
Ezme de varmış.
Ezme çok güzel.
Oo, ezme mezme.
Sabah kahvaltısında yiyeyim ben bunu.
Bakın. Ezme de varmış.
He.
Nasıl tadı?
Bir bakarsın tadına, yersin varsa alırsın.
Yok ya, bu çok bana, ben yiyemem onu.
Yok, sana bir şeye koyalım.
Küçük e, kap varsa aynen olur.
Heh. Tamam, sen bunu yarın dersin, bileyim ben.
Kısa Bizi yeme, yemez.
Sen bileyim mi yemezsin.
Fındık alırım bir tane.
Al al al.
Bayağı da çıkmış.
Bir tane de yarım anne verdim.
İyi.
Bir pakette babam var, yarısını yemiş.
Hmm, bak sen.
He.
İyi.
Evet. Sen niye attın? Çekim yapamadın mı daha?
Yok anne, bak seni çekmeye geldim.
İyi yaptın.
<laughs> Üç gündür.
Ben de şaştım sen.
Annem beni görünce şaşırdı. Benim e, alışverişe gitmiştim ben.
Kaç gün? Gel sen baban gelse.
Yok, iş yerine alışverişe gittik biz. Bayağı alışveriş yaptık. Neredeyse beş milyarlık. Ne varsa aldık.
Ne zaman?
Az önce oradan geldim. Onu seçiyordum. İplikti, işte eksik malzeme ipti.
Eve mi?
Okula, işe.
Okula.
Evet. Şimdi onlar yapacak ya, elinde yapıyorlar ya iş.
He. He.
Şimdi malzeme yok.
Sana tatil yok mu?
Ben yok, tatil yok.
Okul tatil mi bir hafta?
Okul tatil.
Sana olmuyor.
Mm-mm.
Hiç mi olmayacak?
Mm-mm.
Bu ne?
Yazın bir aylık boşluğum olursa olur.
<laughs> İyi.
Bundan sonra bir daha devam. He.
İyi.
Öyle. Biz de boşluk. Habire çalışacaksın.
<laughs> Ee, değil mi?
Oturmayacaksın, <laughs> çalışacaksın.
Çalış.
Çalışacaksın mecbur, ne yapacaksın? İş olsun, sağlık olsun, aman olsun ya.
Öyle. Tabii önemli o, sağlık olsun tabii, iş olsun.
İyi, iyi, ben memnunum, iyi.
Nasıl çocuk, nasıl çocuklar? İyi.
İyi, e, çocuk uyumuş Muhammed.
Hmm.
Kız da otururmuş.
Kız ne yaptı? Okula gidiyor mu?
Kız okula gitmiyor. Zaten onlar da tatil ya.
Hmm de dur.
Hep evde.
Hmm.
İşte e, Babası yanında çocukların.
Televizyon bakabiliyor mu?
Ha, bakıyor bakıyor.
Bakardır he. Karnına ilgilenir He.
Yani bakıyor sağ olsun yine.
Bu da yok kızın televizyonu aç karşısında karnını doyur.
Oğlanda hiç sıkıntı yok.
Evet. İkisi bir yere geldi mi o andan kız azı.
Kendi de diyor ama kız diyor. Kız diyor onu çok diyor kıskanıyor diyor.
Evet işte. Evet.
Böyle bağırmaya başlayınca daha hiç durmuyor diyor.
<laughs> Burası geli bari. O zaman Muhammed de bağırıyor yan sıra.
Evet yok Muhammed çok uslu bir çocuk diyor.
Yok yok Muhammed'in karnını doyurur.
Çok uslu.
Ağzına alır biberini.
Öyle o. Hı.
Karnını doyurur, oraya yaslar uyur. Bir de karşıya şeye bakar televizyon.
Öyle. Hı. O da diyor.
Onun çizgi filmini açacak, oraya bakacak.
Aynen o da o da diyor.
Karnını doyurur. Ondan sonra öyle yine uyur o.
Evet.
Muhammed'de sıkıntı yok. Kızla ikisi bir yere geldi, dövüş, kavga, bağırma çok olur.
Serra. Aynen aynen o da öyle diyor ama ne yapacaksın işte.
Kızı da öyle yapacak ha. Evet.
İşte okulda yok. Ne olsun ne yapayım.
He, sen okulu çekemedin mi ta? Önlüklü çekmişsin.
Hı hı. Ha, <laughs> izledin mi beni?
He, aç dedim az kaldı.
Ee, üç gün önceki o ya. Ben daha çekemedim ki.
Niye ki?
Daha çekemedim hiç vaktim de yoktu.
Hmm.
Hep iş yapıyoruz, şey yapıyoruz.
He.
Hı, elimle sadece iş için telefon alıyorum.
Sen buraya kadar mı geldin şey almaya, çadır almaya?
Evet evet bu şey yakınlarda.
O çabuları nereye götürdün? Nerede sen mi götüreceksin?
Yok ben seçtim. Hepsini poşetledik.
Hı, onlar alacak.
Poşet ha, onlar alıp götürdü.
Nereden alacak onlar?
Aldı götürdüler.
İplikten.
Servis götürdü bizi getiren servis.
Eee.
Onu bir daha okula şeye götürecek çalıştığım yere.
Hmm.
Ee, bayağı bir saatten fazla malzeme seçiyorum.
Alırsın.
Bunun ağzı nasıl? Ha, bunu paket. Açıkta var mı? Bakayım tadına. Gerçi elimde kirli.
Açıkta, içeride var.
Ha, iyi babamdan alırım.
Hı.
Babam nerede?
Yok.
İşte mi? Ay yok ne işi?
Ya çoktan şey yapmış.
<laughs> Saat yedi olmuş.
Evet, çoktan şey olmuştur da.
Hmm.
Sen ablansa biraz veriyorum.
Sen bana biraz verirsin küçük kapta varsa.
He, he, ha küçük kap var ha.
Ha, verirsin.
He he.
Aynen. Biraz da Murat'ı çekeyim. Murat, ne haber? Halılarla, halılarınla parlıyorsun.
İyi.
Niye? Sen beni özlemedin mi? Üç gün görmedi.
Oraya gidelim iş okuluna alalım numarayı.
Bak. Ne alacaksın? Sen beni görünce...
Verecek mi? Bak verecek mi?
Tamam az bak Murat. Sen beni görünce sevinirdin.
Kanı söyle temiz mi?
Ama şey yok aradım. Aradım da ne dedi biliyor musun? Şey yokmuş. Ee, doktorun. Doktorun sek- sekreterine ulaştık ama o da yokmuş. O yüzden. Anladın mı? Murat.
Vur yazsın versin numarasını.
Murat seni birisi arıyor. Anneme geldim böyle masayı görüyorsunuz. Çünkü niye biliyor musunuz? Bu masayı annem toplamamış. Çünkü anneannemler hemen ben aynen ben hemen eve girmişim.
Haşi gitti haşi. Haşi gitti haşi.
Onlar önceden çıkmış. Ama hiç görmedim, karşılaşmadım.
Anca çıktılar. Hemen gittiler abla, anahtar melekteydi.
Ha, hiç görmedim buraya gelirken.
He.
Onlar da gitmiş. O yüzden masada yiyip içmişler.
Öyle.
Çok dua etti, dua lazım, dua.
Değil mi? Tabii tabii.
Evet evet dua lazım. Çok dua etti. Helal olsun, afiyet olsun. Beni yedirdin içirdin diye.
Aynen.
Sağ ol diye.
Bak ne güzel.
Emine de diyor ki anne diyor. Evde geçtin habire giymişsin diye. <laughs> Böyle ben maşallah maşallah gidi gideydim.
Yesin de olsun.
Gidi gideydim.
Ha.
Ya pırasayı ben de sevmiyorum. Pırasa yemeği yapmış, şey yapmış da.
Burası güzel oluyor. Nasıl sevmezsin?
Sevmeyeyim ya, o kadar sevmeyeyim. Yani düşmeyeyim.
Ben de üç dört gündür çekmeyince bari bugün çekeyim dedim.
Bak kıymalı gene şey gidi ha.
Boş olmasın.
Hem salata, helal olsun. Ondan sonra dolma, sarma, salı, pezük, muhlaması, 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 pezik muhlaması.
Annem siliyor, göstereyim. Ne? Sen mi yaptın? Sen mi yaptın onları?
Evet, çok güzel olmuş dediler.
Hmm. Pezik mıhlaması.
He, yedik. Yedik yedik, yeşillik yeşillik istediler. He, önüne ara, şey, şey koydum.
Hmm.
Üzüm pekmezi koydum. Dua etti, dua etti.
Bugün öğle yemeğiyle duruyorum.
Bayağı da, bayağı da gidi. Ondan sonra, abi tazeymiş, abinin tadına bak.
Dolma yedim.
Abinin tadına bak, abi üzüm pekmezi. Taze abi bitirdi demiş.
He.
Bayat değil, yeni yapmış.
He.
Güzel.
İyi.
Eleştirmen gene böyle. He he.
Hmm.
Ondan sonra bir tas önüne bir kısımdan fazla gidiyor. Sandığına verdim.
Fındığı seviyor zaten ya.
Po poşetin geri kalanına verdim. Ondan sonra kapıyı örttüm. Elimi yıkarken de sen geldin. Ben baban geldi sandım. Ya Emine geri mi döndürdüm?
Ha, hiç görmedim.
Anca gitti. Haşim gittiler Haşim.
Hiç. Onlar bence başka yoldan gitmiştir.
Haşim gitti. He he he. Tamam. Haşim gittiler de anca toplayayım.
Ha. Belki şey onlar bu arayı dönerken ben buradan gelmişimdir Melek teyzemlerin oradan.
He he. Çünkü şey.
Bu balkonun arası var ya ön tarafa.
Ya anca toplayayım ben anca gitti. Haşim çıktılar Haşim.
Ha. Annem onlara sanmış beni. Yine geri mi döndü diye.
He he. Acaba geri mi döndürdüm ne unuttu bu da. Anca çıktıydı.
Ha.
İşte çay, may, du ettiler.
Görmedim.
Dedim, bir dedi ki sana telefon açtık derdi. Bakmadı telefona dedi. Ben telefonu anlamam ki. Murat el yeki bakmadı. Kimin olduğunu bilmiyorum ben dedi.
Hmm.
Ondan sonra
Kaç saat oturdular?
kaçta geldik biz? Ben de gittim. Bunları aldım geldim. Melek dedi ki sen yanan gelsi vardı onun dedi.
Ha.
Bir değişiklik dedi. Ben dedim haydi dedim, haydi gidelim haydi dedim. Hemen aldım geldim bunları.
Hmm. İyi.
Yedirdim içirdim kanım da açtı dedi. Afiyet olsun dedi.
İyi.
Yedi içti afiyet olsun dua lazım adama.
Tabii canım.
Bir değişiklik dedi. Melek dedi ki sana telefon açmasıydı. Evde misin diye yana, yanağın gelecek.
Evde misin diye gelecekti.
Yanağın gelecek dedi. Ben dedim ki ya bu neden arıyor dedim bir bakayım ben dedim.
Sen mi baktın?
Git, gittim yanına gittim.
Ha.
Tamam haydi dedim. Gidelim bize dedim.
Onun için.
Sevindi.
Değil mi?
Necati sen yanağın geleceği dedi. Ben gelsin dedim senden haber almak diye oğlan bakmadı dedi. Oğlan bakmaz dedi.
Murat bakmaz. Murat bana bile şey yapmıyor. Baksana ben ben geldiğim zaman sevinirdi.
Bak yok.
Şimdi Murat'ın biraz bak bak Murat'ın bana morali bozuk.
Ha işte. Hmm. Bozuk ya, bozuk ya, bozuk ya. Ben ne yapayım, bozuk ben.
Evet Murat, Murat'ın bana morali bozuk. Bir şey taktığı zaman aynen aynen şey.
Ya konuşma, söylemez, bağırır, çığırır.
Daha bak benle de konuş.
Bırakmıyor, önce emek, emek işte.
Murat telefon geleceği için köye gitmezmiş. Annem sitem ediyor.
Bunların yüzünden köye gidemiyorum diyor.
Ben bilmeyeyim ya. Ben de işte azıcık pancardan haber alırdım.
Hı.
Bir şeyler ekerdim. Bir şey yapardım. Yok, evi temizlerdim. Bunlar bir acayip, ben bilmeyeyim. Acı bir değişiklik olur, bir hava alır.
Sen tek git.
Ne?
Esra teyzemi al git ya da.
Esasen çok hastaymış. Ayağından da doktora gitmiş yine.
Aa, öyle mi?
Pide, pide göndermişler onu.
Hmm.
Bunu da alırdım da götürürdüm, gitmek isterdi ama.
Evet. Yürüyemez.
Sen bir geçmiş olsun de ona. Ne, ne olmuş onu gez...
Hmm, haberim yok ki daha.
Hiç mi gezemiyor?
Haber alırım.
Allah evet yarabbim.
O da kötü ya.
Pideye gitmiş.
Hmm.
He, pideye gitmiş şu da. Melek onu oraya şey etmiş.
Yanına mı gitmiş?
Gelini götürmüş. Pideye götürmüş onu.
Anladım.
Bir de oraya git demişler.
Hmm. Ne o? He aynen. Ay, karnım da şey ama neyse yiyeyim bakayım azıcık.
Kadın.
<laughs> Aç ama. Yiyeyim bari.
Salata malata yeseydi ya.
Yok yok ben daha şey yapmayayım. Atıştırmalık bu.
Hı. Yiyeceğim.
Nereye?
İşten güçten.
İşten güçten bak yanan da gelemiyorum. Çalışıyorum ya.
Ee ya. Ee ya.
Ne yapayım? Olsun, ne yapayım? Murat artık yerinde duramadı. İçeriden geldi. Okul okul dedi. Ben dedim ki Murat'ı yarın okula götürüyorum. Okula gideceğiz. Ne yapacaksın okulda peki?
Numara isteyeceğim.
Kimin?
Şebnem'de Yusuf Sinan Sıvalı, bir de Emrah Gündoğdu şoför Şebnem'de.
Herkesin numarasını iste bakalım.
Hmm.
İki
Vereyim.
Ama vermezler.
genç.
Ama görür şey görürsen konuşursun ama
Veriyor.
Evet.
vermezler.
Verir. Arabayla gezdirir onlar beni.
Kendi verirse verir. Ver, başkası vermez.
Okula açık olur. Sen kendine az gel Murat. Ne oldu öyle sana?
Alacağım Yusuf'un numarası.
Tamam.
Emrah Gündoğdu.
Az bak Murat, ben isteyeceğim, tamam mı?
Ha.
Bana verirler.
Hı.
Sen ama rahat bırak kendini. Ne o öyle?
Şimdi gidelim.
Olmaz şimdi, yarın gideriz.
Gece gidin gidin.
Tamam, götüreceğim seni ben. Tamam mı?
Ha.
Tamam, sinirlenmeyeceksin.
He, bir de şeyi hallet. Bana söz verdi Ayşe'nin kardeşi, abisi.
Kader bunun telefonu yok mu?
Ben attım dedi, göndereyim sana telefonu dedin.
Elime zorla şey vermez.
Adresi istedi.
Görüyor musun?
Kim?
Al.
Ayşe'nin abisi.
Elime Murat telefonum var, elime zorla telefon vermez.
Ayhan.
İki tane olacakmış.
Murat. Saçmalayıp durma lütfen.
Söylemeseydin.
Ee, ben burada kapanış yapayım.
Ee, Murat yine Muhammed diyor.
Muhammed.
Murat uyduruyor.
İnat. Yok.
Murat bayağı takmış bu arada.
Beni gezdirmemezlik yapıyor. Çekemiyorlar.
Bak Murat'ı çekemiyorlarmış.
Beni şey de çekemiyor.
<laughs> Murat'ın haklı. Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi bu vlogu burada kapatıyorum.
İyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Üç gün sonra annemlere e, bu vlogda yayınlayacağım hemen.
He.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Niye üç gün sonra?
Şey, üç gün sonra dediysem hani üç günlük aradan sonra demek istedim aslında.
He.
Aynen. E, ha, ben bu arada e, aldıklarımı
İşiyim seni tuvalete.
Murat.
çekecektim ama hani o kadar ani oldu ki çekemedim. Çünkü oraya daldım, buraya daldım. Hani elimle o telefona e, yapamadım.
Bak.
Aslında çekecektim. Bayağı bir şeyler aldım. Onu da artık e, çalıştığım yerde gösteririm. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.